Ceyhan Nehri burada. Orada su. Oradan bizim geçtiğimiz yol görüyorsunuz. Bu kardeşim koşturuyor, yürüyor. Çocuklar, eve gidiyoruz biz. Burada bir şeyler yazıyor. Bakın sağları göstereyim. Buraları göstereyim. Bak orada arabalar var. Her şey var. Tırlar <laughs> geçiyor. Orayı da göstereyim. Çocuklar, şimdi ben şuraya gideceğim, sonra videoyu kapatacağım. Abone, like ve yorum yazmayı unutmayın çocuklar. Ha, ben yürüyorum. Yukarı çıkıyor buradan, bakın. Ne güzel. Ama yukarı çıkardım diyenler abone, like ve yorum yazsın. Çıkamayan diyenler de yapsın. Orada oturuyorum. Lili Lili. Ben burada oturdum. Keyfime baktım. Buradan da çekeyim. Bu oturma yerleri. Ben gidip şurada oturacağım. Bakın ben babamın yanına koşuyorum. Bakın. Şurada bir mağara var. Görüyor musunuz? Bakın biz o köprüden geldik. Şu köprüden gittik. Köprü. Şuradan da şeye gidiyor.
Nehrin başlangıcı.
Ceyhan nehrinin başlangıç yeri burası. Görüyorsunuz. Ben bir şurada oturayım. Sen oraya otur. Hadi çocuklar. Ben şurada bir durduracağım. Görüyorsunuz. Orada bir durduracağım. Şimdi ya kapatacağım. Çocuklar, şurada bir delik var. Görüyor musunuz? Üstüne basmıyorum da. Geçiyorum. Hadi çocuklar, görüşürüz. Abone, like ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi çocuklar.